Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün akşama kestane yapacağım. Kış aylarının bizim için vazgeçilmezidir. O yüzden tarifini sizlerle de paylaşmak istedim. Ben nasıl yapıyorum kestaneyi sizlere de göstermek istedim. Hemen başlayalım. Ben kestanelerimi yıkadım. Kestanelerime bu şekilde çizikler atıyorum. Derin, derin çizikler. İki yönüne de derin çizikler atıyorum. Eğer çok büyükse çift atıyorum çiziklerimi. Uzunlamasına ve yanlamasına dikey ve yatay çizikler atıyorum. Bu şekilde daha güzel çatlıyorlar. Yatay kestiğiniz zaman daha güzel pişiyor ve ayrılıyor kabukları. Bu şekilde hepsini keseceğim. Tencereme bir miktar su koyup haşlayacağım. Daha sonra da fırına vereceğim. Ben bunların hepsini keseyim. Daha sonra tekrar görüşelim. Ben bütün kestanelerimi çizdim. Bu şekilde üzerine hafif gelecek şekilde su doldurdum. Orta ateşte bir süre haşlayacağım. Ya ben bu e, tatlı ve yemek, tuzlu yemeklerde hep genelde göz kararı çalıştığım için sizlere zaman vermek benim için çok zor oluyor. O yüzden e, sizin için şimdi zaman tutacağım. Hemen haşlandıktan sonra söyleyeceğim size kaç dakika haşladığımı. E, şimdi koydum. Kapağını da kapatacağım. Bir miktar haşlayacağım. Yumuşamalarını bekleyeceğim daha doğrusu. Daha sonra da fırına vereceğim. Kestaneler haşlandı arkadaşlar. beş dakika. beş dakika haşladım. Şu şekilde olacak. Ee, siz kendiniz miktarına göre de farklı olabilir haşlanma süresi. Bu şekilde açılsın kestiğimiz, çizik attığımız yerler biraz açılsın. İçinden görünüyor zaten. Şöyle kestaneler yumuşadı. Biraz yumuşayacaklar. Ee, daha sonra da iki yüz derece ayarladığım fırına, turbo fırına göndereceğim. Ee, süresini nasıl ayarlayacaksınız fırında? Bu e, attığımız çizikler açılacak. Kestanelerimiz sararacak, güzelce gözükecek buradan. E, ona göre ayarlayacağız. Ben çıkınca e, pişirdiğim halini de göstereceğim size. Şimdi fırına gönderiyorum. Kestanelerim fırında da pişti. Şu şekilde göstereyim size. Çok da güzel açıldılar.
Hem suda yumuşattık hem fırında kızartıp fırın tadını verdik. Bu şekilde ellerim yandı. Fırında da yaklaşık yirmi dakika tuttum arkadaşlar. Tabii ki herkesin fırını farklıdır. Bu şekilde açılana kadar kestaneniz kızarana kadar hafif içi fırında tutabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum. Videoların devamı için bana destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.